Beethoven denildiğinde akla ilk olarak muhteşem eserleri geliyor. on sekizinci yüzyıldan günümüze kadar yeteneğinden söz ettiren, hem müzik otoriteleri hem de dinleyiciler üzerindeki etkisini koruyan Beethoven'ın kulaklarının duymadığını biliyor muydunuz? Gelin dünyaca ünlü müzisyen Beethoven'ı daha yakından tanıyalım. Beethoven bin yedi yüz yetmiş yılında Almanya'da Bonn'da doğdu. Alkole karşı olan zaafıyla bilinen Beethoven'ın babası Johann da saray müzisyeniydi. İlk piyano derslerini henüz dört yaşındayken babasından aldı. Katı bir insan olan babası çocuğunu çok zorluyor, henüz dört beş yaşında olan ve parmakları piyanoya yetişmeyen çocuk bazen bu çalışmalar sırasında gözyaşı döküyordu. Mutsuz bir çocukluk geçiren Beethoven, küçük yaşlarda ailesinin geçimine katkıda bulunmak için kilisede piyano çalarak çalışmaya başlamıştır. bin yedi yüz seksen yedi yılında Mozart'la çalışmak umuduyla Viyana'ya gitti. Mozart'la bir süre çalışma fırsatı bulsa da annesinin hastalığı nedeniyle Bonn'a döndü. Annesinin ölümünden sonra bin yedi yüz doksan ikide Viyana'ya geri döndüğünde Mozart'ın ölmüş olduğunu öğrendi. bin yedi yüz doksan iki yılında Viyana'ya giden Beethoven, klasik müziğin ünlü bestecisi Joseph Haydn'ın yanında çalışmaya başladı. Joseph Haydn kısa sürede Beethoven'ın üstün yeteneğini fark etti ve her konuda ona destek oldu. Beethoven başlarda besteci olarak değil, piyanist olarak adını duyurdu. Daha sonra yaptığı bestelerle klasik müziğin on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar yaşayan tüm müzisyenlerini etkiledi.
Beethoven'ın dokuz senfonisi, beş piyano konçertosu, bir keman konçertosu, bir piyano, keman ve cello için üçlü konçerto, otuz iki piyano sonatı ve birçok oda müziği eseri bulunmaktadır. Sadece bir opera, Fidelio bestelemiştir. İlk senfonisini bin sekiz yüz yılında yapmıştır. Beethoven ömrü boyunca birkaç kadını sevmesine rağmen hiç evlenmemiştir. Bunlar içinde evlenmeye en çok yaklaştığı ve en çok sevdiği ölümsüz aşıktır. Kim olduğu kesin olarak bilinmemekle birlikte bu kadının Frankfurtlu bir tüccarın karısı olan Antonie Brentano olduğu sanılmaktadır. Sevdiği kişiye kendini bütünüyle veren Beethoven, Diabelli varyasyonlarını ölümsüz aşkına adamıştır. Beethoven çok titiz çalışan bir müzisyendi. Müziği, ifade gücü ve teknik olarak çok üst seviyedeydi. Beethoven, Haydn ve Mozart'tan devraldığı prensiplerini geliştirdi. Daha uzun besteler yazdı ve daha tutkulu, dramatik eserler oluşturdu. Yaşamı boyunca sağlık problemleri çeken Beethoven, bin sekiz yüz birde işitme problemleri yaşamaya başlamış ve bin sekiz yüz on yedide tamamen sağır olmuştur. Beethoven için duymamak, müzik yapmaya yetecek bir engel değildi. dokuzuncu senfoniyi tamamen sağır olarak besteleyen ve kendi bestesini dinleyemeyen sanatçı, bu döneminde kırsal bir bölgeye yerleşmiş ve tamamen kendini müziğe adamıştır. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında elli altı yaşındayken dünyaca tanınan bir besteci olarak siroz hastalığı nedeniyle vefat etmiştir. Döneminden iki yüz yıl sonra bile adından büyük bir övgüyle söz ettiren sanatçının cenazesine otuz bine yakın insan katılmıştır.